Evet arkadaşlar, Oyun Sevdalıları kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fevzi, bugün sizlerle PES iki bin on üçte kariyer moduna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi futbol yaşamı, ana lig, yükle, Eskişehir. En son Bursa'yla bir bir berabere kalmıştık. O maçta kimdi? Adını unuttum. Akaminko sakatlanmış, kırmızı kart görmüştü. Ama ben o maçı kaybet, ay, kaydetmediğimden dolayı ben ondan sonra bir maç daha yaptım. Yine bir bir beraber kaldık Bursa'yla. Hatta nereden göstereceğim? Şimdi şuradan bir çıkalım. Takımım. Hı. Sistem. Dur bir. Üst menü. Nereden bakıyorduk onlara? Takımım. Bilgi. Ha. Takım bilgisi diyeceğiz. Bu değil. Gördüğünüz gibi biz bir beraber kaldık. O yüzden Akaminko iki maç oynatmayacağız. Haberiniz olsun diye söyleyeyim. Onun yerine Veysel Sarı oynayacak. Şu mikrofonu biraz daha kendime yaklaştırsam iyi oldu. İstanbul Başakşehir Spor Kulübü Eskişehirspor'a karşı arkadaşlar. Eskişehirspor bu maçı mutlak almak zorunda. Şu an on dördüncü sıradaydık tahminen. Şu telefonu çıkarsam ya. Arkadaşlar bugün günlerden şu an çektiğim videoyu, bu videoyu çektiğimde bekle. Ondan sonra anlatırım. Jalov. Jalov. Zaten kaybettik. Şu an sa gün Cuma günü. Saate, saate de bakayım hatta. on dört on beş. Yani stok video yapmıyorum. Önceden çekiyorum ki hazırdan olsun yani. İşim işim olur. Yükleyemem. Kanal videosuz kalmasın. Mehmet. Mehmet uzaktan golleri var. Mehmet iyi vurdu ama kaleci güzel çıkardı. Şuradan geçelim. Şimdi bir noktada Maleçki. Maleçki vurdurmadı. Yine Mehmet. Mehmet. Alper. Alper vurdurmadılar. Veysel. Bu kez Alper. Alper verdi Maleçki. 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 Uf. Üst direkten döndü. Yani üst direkten arka, kale, hoppa. Mikrofonu kırıyordum. Kalenin arkasındaki direkten döndü. Mikrofon. Dair mikrofon aşağı düşüyordu. Zor tuttum. Angelo. Angelo.
Angelo verdi Veysel. Veysel Sarı. Veysel pası Maleçki. Maleçki'nin pası Necati offside. Necati Ateş offside'da. Şuradan nasıl çıkacağız? Tam buldum. Necati. Ekrem kullandı. Mehmet Güven indirdi. Necati. Necati'nin pası Jalov. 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 Jalov vurdurmadı savunma. Jalov vurdurmadı. Maleçki verdi Veysel. Veysel. Veysel top kaybı. Şimdi tekrar Mehmet bu kez. Mehmet. Mehmet çıkartmak istedi Maleçki, olmadı. Alper basmıyoruz. Basma yok. Beşli defans. Beşli geçemez. Angelo. Angelo güzel araya girdi. Erkan. Erkan geçemedi. Vişnos. Turgay Bahadır. Turgay. Turgay dedi geçti. Turgay Bahadır. Ba Turgay. Turgay'ın ortası Boffin kurtardı. Alper uzaklaştırdı. Jalov. Jalov verdi Erkan. Erkan tek bu kez Dede. Dede verdi Erkan bu kez. Erkan attı geçti topu. Erkan. Erkan. Erkan da al. İçe doğru mu? Maleçki dokunmadı. Sezgin. Angelo. Diego Angelo. Angelo. Gökhan Süzen. Gökhan. Gökhan Mehmet. Karşılayamadık. Veysel. Veysel Mehmet. Mehmet. Mehmet kalecisi. Ay Sezgin'e döndü. Sezgin. Sezgin uzun oynadı Erkan'a doğru. Erkan. Geçerse onu yavrum. Haydi Erkan. Erkan zorladı. Aldı topu. Top Eskişehir'de. Derken ilk yarı bitti. Biz bir oyun planı diyeceğim. Kim var yedeklerde? Nihilio Necati'nin yerine Serdar Dursun'u da Maleçki. Şunu da şöyle üçüncü forvet olarak atsam. Şöyle üç forvete döndük. dört üç üç. Ya da Erkan da tam şöyle biraz ortaya alsam. Şöyle bir şey deniyorum arkadaşlar. dört iki bir üç. Şu ikisi de tam böyle. dört iki bir üç oynayacağız.
Nihiu. Nihiu verdi Jalov. Serdar. Ha geçmedi. Dede basma gitti. Dede. Sezgin. Sezgin. Açılmak da istemiyoruz. Kanat bomboş. Alper. Alper'in pası Erkan. Ja, ta, faul bizim Dede. Dede'nin pası Alper. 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 Se, Nihi'ye doğru. Nihi'ye yetişemedi. Efe. Verdi Cihan. Cihan. Veysel. Veysel. Veysel'in pası hatalı. Ermin Zeç vurdu. Dışarı. Edin Vişça'ymış lan. Sezgin. Sezgin. Sezgin yapma. Tevfik. Sezgin hatasını telafi etti ama top hala Edin Visca'da bu kez. Edin Visca. Öyle nasıl hata yaptığımı ben bile anlayamadım. Bofin. Bofin uzun oynadı Erkan'a doğru. Erkan indirdik. Mehmet. Oy, arkadan kırmızı da olabilir. Sarı iyi yırttık. Açık söylüyorum, iyi yırttık orada. Edin. Edin. Angelo. Serdar. Serdar. Jallo. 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 Serdar. Araya girdirmedik. Boffin. Dede'ye verdi. Dede. Dede. Erkan'a geçmedi. Alper. Turgay Bahadır'da top. Turgay. Serdar. Serdar araya girdi ama Orhan. Savunma Eskişehir kapandı. Alper araya girdik. Gökhan Süzen. Gökhan vurdu. Atamadı. Gökhan Süzen. Etkili bir vuruş yapamadı Başakşehir. Sezgin. Sezgin verdi Dede. Dede'nin pası Mehmet. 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 Mehmet geçiremedi. Şimdi arkaya al. Arkaya al. Veysel araya girdi. Şu an top Veysel Sarı'da. Veysel. Veysel gidiyor. Veysel verdi André Nihiu. Nihiu. Serdar'a geçmedi. Serdar.
Ulan Serdar. Alper. Araya giremedik. Zeki Korkmaz. Zeki'nin pası Tevfik. Tevfik Dede karşılıyor. Dede. Serdar. Forvet oynuyor ama defansa kadar geldi. Dede. Dede'nin pası Nihiu. Nihiu. Nihiu uzun oynadı Jalov. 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 Jalov kaleci. Korner. Jalov atamadı. Serdar. Serdar Erkan'ı kullandı. Erkan. Erkan Mehmet'e verdi. Olmadı. Son do doldurma boşalt. Şimdi savunma az adamla yakalandı Eskişehir'de. Tevfik. Tevfik verdi. Erkan'da top. Şu an Erkan zengin. Erkan Jallov'a doğru. Jalov. Jalov ve gol! Osman Jalov. Eskişehirspor son dakika golleriyle önde Eskişehirspor artık. Eskişehirspor Osman Jalov sayesinde bir sıfır öne geçti. Dakika iki doksan artı beş. Maç bitti bitecek. Erkan müthiş pas oynadı. Jalov o nasıl vuruştu ya? Böyle vuruşa kalp dayanmaz ve maç bitiyor. Pum man. Eskişehirspor İstanbul Başakşehir karşısında bir sıfır önde tamamladı maçı. Şimdi maçı kaydedeceğim bu kez. Ana menüye git. Puan durumuna bakacağız. Eskişehirspor yedinci durumda. Eskişehirspor birincilik parolasıyla çıktı. En altta Be- Beşiktaş var. Çocuk. Belki transferlerden bir şey gelir diye bekliyorum ben. Ordu Spor Süper Lig'in beşinci maçı Ordu Spor'la. Şunları geçelim. Necati Ateş milli takıma gitmiş. Görüşmeler dedim. Genç takıma bakacağım arkadaşlar bir tane. İyi bir forvet var mı? Şuradan şunlara bakalım bir. Şimdi altmış iki, elli yedi, elli yedi, elli altı, elli dokuz, yok. Geçmiş arama. Oyuncu kataloğu, pazar değeri. Dur bir. Yetenek. Nereden bakıyorduk? Ona ya. İşte. Kiralığa bakalım bir. Forvet güzel varsa. Huydetti.
Transfer görüşmesi yok. Alamayız. Chamberlain. Kaç hızı var? seksen yedi, seksen üç. Chamberlain'e görüşmeler. Kiralık transfer talebi. Hayır. Eşrabi. Kaç fiyatı? Bir nokta. Alsak alamayacağız. O yüzden bir biz bir kiralık talebi verelim bir. Arkadaşlar bu videonun da bu kadar. Video beğendiyseniz like vurmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye.